Bize ne oldu? Çocukluk hayatımız boyunca özlemle geri dönüp baktığımız masumiyettir. Bir internet sayfasında klavyenin tuşlarına takılan bu söz ile sorguladım kendimizi ve kaybettiklerimizi. Sahi, nerede yitirdik biz masumiyetimizi? Nerede kirlettik beynimizi? Hangi ara kilitledik yüreğimizi, hislerimizi? Ve nerede kaybettik değerlerimizi? Hangi filmin sahnelerinde gezinirken yaşadık sevdalarımızı da kapattık kalplerimizi? Hangi kitabın satırlarında kurduk hayallerimizi de göremedik gerçeklerimizi? Ve hangi şiirin hasret kokan mısralarında giderdik özlemlerimizi de bekleyemedik sevdiklerimizi? Sahi, hayatın neresinde kaybettik biz kendimizi? Ne oldu da yok ettik benliğimizi, her şeyimizi? Neden? Nasıl yelken açtık biz karamsar yarınlara ve ne zaman? Biz ne zaman ki iktidar savaşlarında boğuşmaya başladık, işte o zaman veda ettik bir uçurtmanın kanatlarında yeşeren umutlarımıza. Biz öylesine kaybettik ki kendimizi, küçük bir çocuğun gözlerindeki umudu öldürdük ihanet sarmallarında. Genç bir kızın dudaklarındaki tebessümü söndürdük cinsiyet yozlaşmalarında. Ve annelerimizin avuçlarındaki duaları kan ve gözyaşıyla suladık kahpe pusuların girdaplarında. Oysa ki karamsarlık dalgalarında boğuşurken annemizin dilindeki duaları duysak geleceğiz kendimize. Daha çok kazanmak uğruna kuşandığımız ihtiras silahından sıyrılsak kavuşacağız gerçeğimize. Ve ben değil biz olmanın sırrına ersek işte o zaman değeceğiz benliğimizin en ücra köşelerine.